Allah, şimdi nane yedik mi?
Ya oğlum sus.
Yemedik yemedik inşallah.
Sus bir sus ya.
Ama birazdan yiyeceğiz.
Bismillah deyin.
Of, Allah'ım sen bana sabır.
Bismillah. İnşallah düşmez. O kadar çok yavaş.
Göstermeyeceğim.
Oh.
YouTube'da videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Uludağ Bursa'dayız şu an.
Oldu sen oraya oturdun ama tam tersine yer burada.
Sonra oteli size göstereceğim. Arkadaşlar şu an
Allah.
çok şey gidiyoruz.
Çok güzel var ya manzara acayip.
İyi.
Karşımızda
Bak normal görüyor musun? Aş. <gasps> Oldu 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 oldu.
Allah. Bu mezarlık.
Güzel. İnişi daha güzel biliyor musun?
Çok güzel. <laughs> Whee.
Acayip güzel.
Uuu, arkadaşlar.
Oh my
Bakma sen öyle bakma bence.
Buraya, buraya bak buraya.
Oha taşlar.
Arkadaşlar şu an aşağı doğru gidiyoruz.
Birazdan kulaklarım-
Çok şey ya. Şunun şeyine bakın ya.
Rüzgar çıkmış. Bu rüzgarla durdurdular artık bunu.
Allah.
Gerçekten şey.
Oğlum rüzgar bunu sağlı sollu sallıyor biliyor musun?
Otur abla otur.
Kulaklarımı tıkayacağım ben.
Otur dengeyi sağla otur.
Otur ablacığım.